Merhaba sevgili öğrencilerim, benim hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sevgili 6. sınıflar, bugün sizinle birlikte matematik dersinde iki kesrin çarpımı konusunu işlemeye devam edeceğiz. Ve bu videomuzda sizinle birlikte klasik açık uçlu sınavda çıkabilecek soru çözümleri yapacağız. Kalemlerimizi, kitaplarımızı, kağıtlarımızı hazırladıysak Benim Hocam kanalında matematik dersimiz başlıyor. Sevgili öğrencim, öncelikle soruyu çözerken kendin çözmeye çalış. 1,5-2 dakika süre verebilirsin. Eğer çözemiyorsan artık gel benimle birlikte sorunun çözümünü öğren. Soruyu çözdüysen de çözümünü kontrol et. Diğer soruya doğru geçiş yapabilirsin. Kitabı olanlar için de 67. sayfada olduğumuzu söyleyelim ve ilk sorumuzu şöyle yakınlaştırıp çalışmamızı yapmaya başlayalım. Arkadaşlar 12'nin 4 bölü 6 katı. Ya zaten kat demiş, bu bir çarpma demek. Nin de demiş. O zaman bunu da çarpma yapacağımızı biliyorsunuz artık. 12 çarpı 4 bölü 6 yapacağız. Biliyorsunuz sadeleştirme yapabiliyorduk. Burada sadeleştirmemizi yaptık. 4 kere 2 8 oldu. Cevabımız 8 oluyor. İlk sorular basit. Kolaydan zora doğru gideceğiz. En son birkaç sorumuz gayet güzel şekilde soruldu arkadaşlar. Şimdi burada adamın 8 desimetre uzunluğunda bir odunu var arkadaşlar. Bunun odunun yani 8 desimetrenin 4'te 3'ü kadarını kesmiş. O zaman 8 çarpı 3 bölü 4 yapacağız. Buradan sadeleştirme yapabiliriz sevgili öğrencilerim. 4 ile 8 sadeleşir. Burada 2 kalır. Yani 6 desimetresini kesmiştir. Kesilen odun miktarı kaç desimetredir diyor. Cevabımız 6 oluyor. Kalanı sorsaydı 8'den 6'yı çıkarıp bir işlem daha yapacaktık. Peki bunu da geçtik arkadaşlar. Geldik bir başka soruya. Boyacı Yasin Usta duvarın 5'te 3'ünün 2'de 1'i kadarını boyamış. Yani bir şeyin bir şeyini boyamış. Kesrin kesri olduğunda ne yapıyorduk arkadaşlar? Çarpma işlemi yapıyorduk. Sadeleşen sayı var mı diye bakıyorum. Sadeleşen bir sayı yok. Direkt çarpabiliriz. 3 kere 1 3 ve 10. Yani 5 kere 2 10. Yani biz burada bu kadarını boyadı yazıyoruz yanına. Bakalım gerisine ne yapmışız? Buna göre boyanan duvarın miktarı tüm duvarın kaçta kaçıdır? 10'da 3'üdür. Zaten biz bunu bulduk. Kalanı sorsaydı 10'da 10'dan 10'da 3'ü çıkaracaktık. İlk sorular gördüğünüz gibi tek işlemle bitiyor sevgili öğrencilerim. Geldik bir başka soruya arkadaşlar. Kerem bir halının 10'da 3'ünün 3'te 1'i kadarını adımlamış. Yani 10'da 3'ü çarpı 3'te 1'i. Sadeleşen sayı var mı? Evet var. 3'ler sadeleşti. Burada 1, burada 1 kaldı. O zaman 1 bölü 10'unu ne yaptı? Adımladı.
Buna göre Kerem halının kaçta kaçını adımlamıştır? 10'da birini adımlamıştır sevgili öğrencilerim. Bir top havuzundaki topların 8'de 3'ünün 9'da 2'si sarı renklidir diyor. Yani biz öncelikle sarı renkliyi bulmak için ne yapacağız? Çarpma işlemini yapacağız. Sadeleştirme var mı? Var. Burada 9'da 3 sadeleşti. Burada 1, burada 3 kaldı. 2 ile 8 sadeleşti. Burada 1, burada 4 kaldı. O zaman cevabımız 1 bölü 12 olacak sevgili öğrencilerim. 1 bölü 12'si sarı renklidir arkadaşlar. Top havuzunda sarı renkli top sayısı top havuzundaki topların sayısının kaçta kaçıdır? 12'de 1'dir. Yani her 12 tanesinden bir tanesi sarı olacak diyor sevgili öğrencilerim. Bunu da yaptık arkadaşlar. Geldik 6. soruya. İlk sayfadaki sorular biraz daha ısındırma şeklinde. Tamamen dolu olan damacanadaki suyun, yani bir bütünün 5 bölü 12'sinin ya da 12'de 5'inin 10'da 3'ü bir şeyin bir şeyi, yani kesrin kesri olduğuna ne yapıyorduk? Çarpma yapıyorduk. Arkadaşlar içilmiştir diyor. İçilen kısmı bulacağız şimdi. Fakat burada sadeleştirme varsa en güzeli sadeleştirme yapmak. 5 ile 10 sadeleşir. Burada 2, burada 1 kalır. 5'e böldük. Her ikisini 3'e bölelim bunların da. Burada 1, burada 4 kaldı arkadaşlar. Pay kısmında 1 çarpı 1'den 1, 4 çarpı 2'den 8. Bu nedir? Arkadaşlar içilen kısımdır. Buna göre su miktarı, içilen su miktarı ilk durumdaki damacadaki su miktarının kaçta kaçıdır? 8'de 1'i içilmiştir arkadaşlar. Bu şekilde soruyu çözebilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci sayfaya arkadaşlar. İkinci sayfadaki sorularda nispeten kolaydan başlayacak. Ama son birkaç tane soru daha güzel olacak. Oradakilere böyle 2 dakika kadar süre vermen daha iyi olur. Bir elma kasasında bulunan 20 kilogram elmanın 20'nin 5'te 1'inin 4'te 1'i. Yani biz bunların hepsini ne yapacağız? Çarpacağız. 20 kilogram 20 bölü 1'dir o da. O da bir kesirdir. 1 bölü 5 çarpı 1 bölü 4 diyor. İstiyorsanız bunun paydasına 1 verin. Bu ne demiş? Çürümüş. Yani çürük olanları bulacağız. 20 ile 5 sadeleşir. Burada 1 kaldı. Burada 4 kaldı. 4'te de 4 sadeleşir. Her yer 1 oldu. 1 bölü 1 eşittir 1 kilogramı neymiş? Çürük. Bana ne soruyor? Buna göre kasadaki elmalardan kaç kilogram çürümüştür? 1 kilogram çürümüştür. Sağlamını sorsaydı 20'den 1'i çıkarırdık. 19 kilogram bulurduk. Yani burada siz soru köküne dikkat edeceksiniz. Benden çürüğümü istiyor, sağlamını mı istiyor? Yukarıdakiler de hep öyle. İçileni mi istiyor, kalanı mı istiyor? Kalanı isterse bir işlem daha yapacağız.
100 kilometre uzunluğunda bir yolun uzunluğunun 3'te 1'inin 5'te 3'ü. Yani 100 çarpı 1 bölü 3 çarpı 3 bölü 5'i asfaltlanmıştır diyor. Bakalım şimdi bulalım nasıl olacağını. Arkadaşlar burada 3'ler gitti. 1, 1 kaldı. 100'e de 5 sadeleşir. Burada 20 kaldı. Burada 1 kaldı. Bunun paydasında zaten 1 var. O zaman pay kısmında 20 var. Payda da 1 var. 20 bölü 1'den 20 kilometre ne oldu? Asfaltlı. Asfaltlı demek de zor biraz değil mi? Asfaltlanmıştır arkadaşlar. Buna göre kaç kilometresi asfaltlanmıştır? Arkadaşlar 20 kilometresi asfaltlanmıştır. 80 kilometresi henüz asfaltlanmamıştır. Kaç tane ünsüz harf var orada yan yana? 3 tane ünsüz harfi aynı anda söylemeye çalışıyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, geldik bir başka soruya. Bak işte buradan sonraki sorularda artık tek işlemli değil. Buralara biraz daha dikkat edeceksin. Kısa kenarları çakışık olan dikdörtgenlerde mavi renkli olanların uzun kenarı turuncu renkli olan uzun kenarının 4 bölü 3 katıdır. Ha, turuncuyu bana vermiş mi? Vermiş. 3 bölü 8'in 4 bölü 3 katını bulacağız. Ama nereyi bulacağız? Buraya bulacağız. Gidip de soru işaretli yeri bulduğumuzu düşünmeyeceğiz. Hemen yapalım. 3 bölü 8 çarpı 4 bölü 3. Şimdi burada 3'ler sadeleşti arkadaşlar. Birbirini götürdüler. 4 ile 8 de 4'e bölünürler. Burada da 2 kaldı. Yani bize uzun kenarın, yani mavi dikdörtgenin uzun kenarının 1 bölü 2 olduğunu söylüyor. Soru işaretli yer nasıl bulunur? Tamamından turuncu kısmı çıkarırsak geriye soru işaretli yer kalır. O zaman soru işareti eşittir diyelim. 1 bölü 2'den 3 bölü 8'i çıkaracağız. Biliyorsunuz çıkarma işlemi yapabilmemiz için paydalarının eşit olması gerekiyor. Küçük olana soruyoruz. Sevgili 2, seni bir şeyle genişletsek 8 olur musun? Cevap veriyor. Evet olurum diyor. Genişletiyoruz 4 ile onu. 4 bölü 8'den 3 bölü 8 çıkaracağız. Ve cevabı 1 bölü 8 olarak bulacağız. Bu da bizim ne oldu? Soru işaretli yer oldu. Yanına santimetreyi de yazalım. Bize santimetre cinsinden istemiş sorunun cevabını. Şöyle son kısımlar çözümde görülmemiş. Onu da şöyle göstereyim arkadaşlar. 4 bölü 8'den 3 bölü 8 çıktı. 1 bölü 8 oldu. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar son sütuna. Bunları da yapacağız ve çalışmamızı bitireceğiz. Arkadaşlar beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Hemen güzel dileklerimizde bulunalım. Beğenenler sınavlarından 100 alsınlar arkadaşlar. Beğenenler denemelerinden full çeksinler. Beğenenler denemede kitapçıkta yaptıklarını optiğe doğru işaretlesinler. Yine beğenenler optikte kaydırma yapmasınlar arkadaşlar. O yüzden beğenmeyi unutmuyorsunuz.
Evet, kenarları çakışık olan renkli dikdörtgenin uzun kenarı mor renkli dik karenin bir kenar uzunluğunun 9 bölü 2 katıdır. Ha, bak şimdi burası çok önemli. Nereyi bulacağız biz? Yeşil renkli dikdörtgenin uzun kenarını bulacağız. Yani şu kadarının kısmını bulacağız. Peki onu nasıl bulacağız? Moru 9 bölü 2 katını al diyor. Alalım. 6 bölü 5'in 9 bölü 2 katını almak demek çarpmak demek. Hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. Burada 6 ile 2 sadeleşiyor. Burada 1, burada 3 kaldı. 2'ye böldüm ikisini de. 9 kere 3 27 bölü 2. Yani benim şuraya bulduğum yer 27 bölü 2. 6 bölü 5 de neresi arkadaşlar? Burası olacak sevgili öğrencilerim. Şöyle bir bakalım işlem hatası yaptık mı? Orası 3 olacaktı. 27 bölü 5 olacaktı şurası. Şurada bir işlem hatası yapmışız. Şurası 27 bölü 5 olacak. 5 kere 1 5 olduğu için ve de 5 yazalım. Şimdi burası 27 bölü 5. Burası da 6 bölü 5. Bana soru işareti yeri soruyor. Soru işareti yeri toplayarak buluruz. 27 bölü 5 artı 6 bölü 5. 27 ile 6'yı topladık. 33 bölü 5 santimetre oldu. Sibel Hanım 1000 TL'sinin onda birinin 5'te 2'si kadarını harcamış. Yani 1000'in onda birinin 5'te 2'si. Bu çarpma işlemi demektir. Yani bu üçünü de çarpacağız arkadaşlar. Şimdi bakın burada 1000 ile 10 sadeleşir. Bunun paydasında 1 var biliyorsunuz. 100. Bakın sonrasında 100 ile 5 de sadeleşir. Arkadaşlar bu da 20. Hani bir kere sadeleştirince bir daha sadeleşmiyor zannediyorsunuz. Defalarca sadeleştirebiliriz. 20 kaldı burada. Paydamız artık 1. Bir de burada 2 kaldı. 20 ile 2 çarpsak 40. 40 bölü 1. 40 TL'sini ne yaptı? Harcadı arkadaşlar. Bana ne soruyor? Kaç TL'si kalmıştır diye soruyor. Artık bana ikinci bir işlemi de istiyor. Benim 1000 TL'm vardı. 40 TL'sini harcadıysak 960 TL nedir? Kalanım olacaktır arkadaşlar. Onu da şöyle kalan diye yazalım. Peki geldik şimdi bir başka soruya. Ecem test kitabındaki 400 adet sorunun çarpı 5'te 1'inin çarpı 4'te 3'ünü kadarını çözmüştür. Buna göre Ecem test kitabındaki çözülmeyen kaç sorusu vardı? Bak şimdi biz çözüleni bulacağız. Nasıl bulacağız? Hemen çarparak bulalım. Arkadaşlar istediğiniz gibi tabii ki yapabilirsiniz burada. Bakın 400'ü 5 ile sadeleştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada ne kalır? 80 kalır. Sonra 80 ile de 4'ü sadeleştirelim. Burada ne kaldı? 20 kaldı. Şimdi payda artık gitti bakın. Bunlar hep 1 oldu. Şimdi 20 ile 3'ü çarpacağız. 60 soru ne yapmış? Çözdü.
Çözdü yazıyorum yanına. Peki çözülmeyen diyor. O zaman şimdi 400 sorunun 60 sorusunu çözdüyse 340 tane de ne var? Çözülmeyen var arkadaşlar. Şöyle işlemimizi kontrol edelim arkadaşlar. Şöyle 40'ı 5'e bölsek 8, 80 oldu. 80'i de 4'e böldük 20 oldu. Cevabımız doğru bir şekilde yaptık. Sevgili öğrencilerim, bu videoda da seninle birlikte iki kesirin çarpımını yaptık. Şimdi sizlere burada ödevlerinizi veriyorum. Sevgili öğrencilerim, soru çözmeden olmaz. Hemen ödevlerimizi verelim. Benim fasikülüm kitabında arkadaşlar 69 ve 70. sayfalarda sizlere konu kavrama testleri bekliyor. Öncelikle onları çözebilirsiniz. Yine benim soru bankam kitabınızda varsa eğer burada da test 52, 53 ve 54. sayfalarda arkadaşlar güzel sorular sizleri bekliyor olacak. Bunların çözümlerini yapıyorsunuz. Yapamadığınızda kare kodu okutup hemen çözümlerine bakabiliyorsunuz sevgili öğrencilerim. Sorularınızı çözdükten sonra diğer videoda kesirlerde bölme işlemiyle seninle birlikte tekrardan birlikte olacağız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.